Markanın hesaplısını kim istemez? Aradığını bulacak Türkiye'de herkes. Burada çeşitler hiç bitmez. Uygun fiyat hiç bitmez. Alışverişin A şıkkı değişmez. A101 harca harca bitmez. Burada çeşitler hiç bitmez. Uygun fiyat hiç bitmez. A101 harca harca bitmez. A101 harca harca bitmez. Markanın hesaplısını kim istemez? Aradığını bulacak Türkiye'de herkes. Burada çeşitler hiç bitmez. Uygun fiyat hiç bitmez. Alışverişin A şıkkı değişmez. A101 harca harca bitmez. Burada çeşitler hiç bitmez. Uygun fiyat hiç bitmez. A101 harca harca bitmez. A101 harca harca bitmez.